Merhaba, ben Edip. 8 Ağustos 2020 İstanbul Sözleşmesi tartışmaya tekrar açıldı. Ne zamandı İstanbul Sözleşmesi? Onunla ilgili Wikipedia'da güzel bilgi var. 12 Mart 2012 tarihinde Türkiye'nin liderliğini yaptığı bir sözleşme İstanbul'da yapılıyor ve Türkiye ilk imza atıyor ve Türkiye'den sonra 33 ülke daha bunu imzalıyor. Ana amacı kadınları şiddetten kurtarmak, pedofili engellemek, zorla küçük çocukları evlendirmeyi engellemek, evdeki şiddeti engellemek, kadınlara destek vermek. Erkekler kasları daha güçlü. Düşün ki ama erkek kendini kadın yerine koyup da düşünmüyor, empati yapmıyor. Kendini bir ayıyla birlikte yaşadığını düşün. Ondan sonra o kadın babası ayıdır, ondan amcası ayıdır. Ondan sonra evlenmek zorundadır maalesef. Yani maalesef diyorum da yani yaşamak için Allah'ın yarattığı bir şey. Kadın anne olmak ister, hayatını bir erkekle paylaşmak ister. Aynı şekilde erkeğin de öyle bir doğal bir eğilimi var, ihtiyacı var. Ama maalesef evlendiği erkek genelde ayı çıkıyor. Hatta veya potansiyel bir ayı. Tehdit eder. Yani dövmese bile ben her an için ayı olabilirim. Yatağını paylaştı, evini paylaştı, daha sonra çocuğunu paylaştığı adamın her an bir ayıya dönüşebileceği, ayılardan özür dilerim. Yani insan ayı olduğu vakit ayı kendi bir onuru vardır, kuralı vardır, saygı gösterirsin. Ama insan, ondan insanlık, ondan akıllıca davranış beklersin ama bakarsın ki ayılaşmıştır, hayvandan da kat kat aşağı inmiştir. Yani o insanın öyle olma ihtimali, o korku yeter kadınlar için. Ama maalesef şiddet çok yaygın, dünyada çok yaygın ama Eğer yasalar ve toplum normu, kültürü kadını desteklemezse kol kırılır yen içinde, evler cehenneme döner. Sadece evdeki kadını değil, aynı zamanda çocukları da hayat boyu zedeler, hayat boyu sakat hale getirir. Yani şu anda Türkiye toplumunda bir sürü psikopat var. Bir sürü böyle çakma Osmanlı torunu var ve faşist var. Kan içmek isteyen, dünyayı titretmek, korkutmak isteyen ve de trafikte size böyle bağırıp çağıran, yollarınızı kesen, hava atan, tartışmasını bilmeyen, medeni olamayan bu kadar insan var. Bunlar nereden çıkıyor? Bunlar sevginin olmadığı aile ortamından çıkar. Şimdi yok. Diyor ki bak bu korkunç bir şey ya. Dikkat ederseniz Suudi Arabistan'da aile şiddeti hemen hemen yoktur. Kadın şiddet görmez. Çünkü niye? Kol kırılır yen içinde. Kadın dövülür ev içinde kalır. Kadın cehennemi yaşar. Çocuklar cehennemi yaşar ve o aile, o cehennem tutulmaya gizli tutulur. Bu İstanbul Sözleşmesi bu cehennemleri bitirmeye yönelik bir şey. Elbette ifşa olacak. Diyor ki İstanbul Sözleşmesi'nden sonra şiddet arttı. Ulan beyinsiz. Mevcut olan şiddetin bir kısmı ortaya çıktı, o kadar. Kadınlar biraz cesaret buldu. Bu yasa yoluyla ben bu cehennemden kurtulmak istiyorum dedi. İnanamıyorum ya. Dur bakalım bak. Bu maddelerin içerisinde belki sizin örfünüze, adetinize, normunuza uymayan şeyler ama sözleşme zaten anayasa değil. Böyle yaparız demek. Ama sözleşmesinin çoğunluğu çocukları, kadınları erkeklerin zulmünden korumaya yönelik bir şey. Düşün, tarih boyunca katillerin %90'ı erkek. Diktatörlerin %99'u erkek. Firavunların %99'u erkek. Din tüccarların %100'ü erkek. Tarih boyunca bir bakın ya. Katillere, diktatörlere, savaş çığırtkanlarına, hatta milyarderlere, en büyük hırsızlara bir bakın. Tarih boyunca bir isimlerine bakın. Edip diyeceksin bilim adamları da erkekler. Vallahi erkeklerin günahı şeylerini götürüyor, bütün sevaplarını götürüyor. Niye bilim adamı? Çünkü kadını zorlayarak, zulmederek kadın okumasını da engellediler.
Yani bilim adamları erkeklerin arasında çıktı deyişiniz bile sizin zulmünüzü gösteriyor. Çünkü ne zaman ki kadınlara fırsat verildi, birçok bilim adamlarında, bilim alanlarında şu anda kadınlar erkeklerle başat. Ne kadar toplum kadını kabul ediyorsa kadın orada erkekle eşit, Allah'ın vermiş olduğu eşit hakları kullandığı vakit her konuda olmasa bile birçok konuda erkekle aynı, hatta bazı konularda daha iyi performans gösteriyor. Erkeğin ve kadının farklı bazı konularda, ender olan bazı konularda farklı şeyleri var, yetenekleri var. Ama birçok konuda hiç erkek mi kadın mı oluşunun hiçbir şey yok, farkı yok. Bütün fark baskıyla, zulümle, uyduruk dinlerle ve uyduruk şeytani kültürle oluşuyor. Şimdi Abdurrahman Dilipak adında bir adam var. Eski arkadaşım. Hatta geçenlerde tekrar birkaç kere telefonla konuştuk. En son telefon konuşmasında ayrılmak zorunda kaldı. Çünkü basit bir soru sordum. Kibri, egosu öylesine büyük ki. Yani gerçekten inanıyor musun sen Kur'an'a diye bir soru sordum. Retorik bir şeydi. Ondan sonra ha madem inanıyorsun sen peki bu şeyleri nasıl destekliyorsun diye soracaktım. Ama öylesine Firavun'un bir egosu var ki ya Edip sen bana bunu sorduktan sonra artık konuşmanın bir anlamı yok falan filan dedi. Alındı malındı. Kapattık telefonu. Dünyanın en zeki adamıdır. Ama 18 yıldır rezaleti, felaketi destekliyor. Yani Türkiye'yi sattı bu çete. Arsalar satıldı Araplara. <laughs> Şirketler Avrupa'ya satıldı. IMF'nin işte 20-30 milyar, 30 milyardan aşağı bir borcu ödendi. Ama Türkiye 100 milyarlarca borca sokuldu. Yaklaşık şu anda 800 milyar borcu var. Korkunç yani ekonomi. Ve bu konular bunun için getiriliyor. Dikkat edersen yıllarca başörtüyle meşgul etti. Başörtüyü sallayıp sallayıp çaldılar. Başörtüyle gözünüzü örttüler. O arada hep çaldılar ihale mihale derken ülkeyi çaldılar ailesi, çevresindeki yalakalar. Bunlar Allah peygamber derken çalıyorlardı. Mushaf sallarken çalıyorlardı. Bu konuda aynı şekilde çalmayı devam ettirmek. Şu anda kendi şeyleri azaldı. Yiyecekleri azaldı. Ama buna rağmen korkunç ihtirasla hastalık daha da çalmak istiyorlar. Ve bu konularla sizi meşgul ediyor. Ayasofya neydi? Ayasofya kendi içinde milli ve dini gaz vermek içindi. Bir de ilerisi için ekonomi bozulacağını biliyorlar. Çünkü hırsızlık içeride bir şey bırakmadılar. Ekonomide bir şey yok.
Bir bahane üretmeleri lazım. Ha, dış mihraklar bizi çekemediler. Bizim özgür olmamızı istemiyorlar. Biz Ayasofya açtık. Bak dış mihraklar bize ekonomik saldırı yaptılar diye ekonomi kendi hırsızlıklarıyla, beceriksizlikleriyle çökerttiği ekonomi düşün. Damadını ekonomiden sorumlu bakan yapıyor. Savaş ekonomisi üretiyor. Ondan parayı kazanan da yine başka damadı oluyor. Damatlar aile şirketine dönüştürdü Türkiye'yi. Bunu örtmek için bütünlüğüyle sihirbazlık. Sihirbazlık da öyledir. Seni şöyle gözünü boyar, bununla elleriyle, el hareketleriyle dikkatini buraya çeker. Bu arada başka bir şey yapar. Burada tavşanı sokar. Tavşan. Ondan sonra tavşan çıkar. Öyle göz boyama. Bu da İstanbul Sözleşmesi de göz boyama için ve yani bir taşla birkaç kuş vuruyorlar. Hem kadına karşı olan şiddeti devam ettirmek istiyorlar. Hem de aynı zamanda sizi bunlarla meşgul edip Türkiye'nin aç insanlar var ya. Türkiye'de milyonlarca aç insan var ya. Makarnaya, ekmeği talim eden insanlar var ya. Yeterli beslenemeyen insanlar var. Maalesef yani AK Parti iki bölümdür. %1 bunlar gaz verenlerdir. Gaz verirken çalanlardır. Hırsız, büyük hırsızlardır. Makam elde etmişlerdir ve para, mal, mülk. Bir de gaz alanlar, gaz yiyenler. O gaz yiyenlerin çoğu ahlaksızdır. Çoğu böyle yani şeydir. Yani hepsi ahlaksızdır da yani niye gaz yiyorsun? Beyinsiz. Beyinsizlik ahlaksızlıktır. Beyine ihanet ahlaksızlıktır. Yani 18 yıl kandırılıyorsun, gaz yiyip duruyorsun. Şimdi bir çeşit şey gibi, hani spor taraftarı ya, takım taraftarlığı. Gidiyor Fenerbahçe, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bilmem işte ne takımları varsa Türkiye'de, ben o zaman da 3 tane takım vardı. Onlar işte şey diyor, bağırıyor, çağırıyor, gaz tüketiyor, gidiyor saatlerce kuyrukta bekliyor. Parası yok ama bir yerden şey diyor, bilet alıyor, stadyuma gidiyor. Desek o futbolcular falan onlar çok zengin. Direktörler, mirektörler, antrenörler onlar alabildiğine zengin. Onlar bambaşka bir hayat yaşarlar bundan. Para kazanırlar. Gerizekalı para verir ve onlardan daha çok onları savunur. Bağırır, çağırır falan. Hatta arkadaşlarına düşman olur. Kavgaya gider, kavga da eder. Bunun için. Niye? Niye? Ne karı var bunda?
Hiçbir kâr yok. Tam tersine gariban kendi yemeğinden çocuğun nafakasından kısarak gidiyor, bilet alıyor falan. Bir gününü bile ona şey diyor, harcıyor. Bütün hep kafası, hep onu şey, hayalini yaşıyor işte takımı şampiyon olacak falan. O takımdakiler para kazanıyorlar, ün kazanıyorlar. Villalarda yaşıyorlar. Antrenörler şeyle falan aynı şekilde. Kendisi hiçbir kazancı yok. Tek kazancı nedir biliyor musun? Kendi yeteneksizliği, işsizliği, güçsüzlüğü, yoksulluğunu bu afyonla unutmak istiyor. Kendi başarısızlığını başkasının başarısında yaşama gibi ahmakça, aptalca bir işe girmiş. Yani hayatı kendisini cehenneme çeviriyor. Ama bir bakıma ilk başta geçici olarak uyuşturur. Zaten uyuşturucu şey vardı, geçici olarak zevk verir. Alkol şey dersin, ondan sonra tutkun olursun, ondan sonra kaybedersin. Bütün bunlar odur. Aynı şekilde kumarda geçici bir zevk verir. Ama sonunda mahveder. Biliyorum takım fanatikleri şu anda hepsi bana kızıyor. Umurumda değil, bak umurumda değil. Ben gerçeği açık şekilde söyleyen birisiyim. Hayatım boyunca da böyle. Yani onun için sürekli tepki gördüm. O ortaokulda, lisede öğretmenler, hatta benim sıra arkadaşım bile yıllıkta, yani mezun olduğumuz vakit bir yıllık yayınlandı. Orada bile benden şikayet ediyor, Edip her şeyi eleştiriyor falan filan filan. Gerçek, kral çıplak. İstanbul Sözleşmesi şu makaleyi paylaşayım, kısaca öyle bir şey diyeyim. İçin önemli açıklama, yasa koyucular bile anlamadı. Çok aldatıcı ve sinsi bir dile sahip. Bu <laughs> Yeni Akit. Yeni Akit. <laughs> İnanamıyorum ya. Buna şeyi koymuş, tabii ki homoseksüellerle ilgili bazı onların hakları ile ilgili bazı maddeler var. Onu gösterip asıl dertleri kadına şiddeti devam ettirememeleri veyahut da ettirme konusundaki sıkıntıları. Yani adam diyor ki ben kadını istediğim gibi eşek gibi döverim. Ki kültüründe öyle, kızını dövmeyen dizini döver değil mi? Cehennemin çoğunluğu kadınlardır. Namazın önünden eşek, köpek, domuz ve kadın geçerse namaz bozulur hadis. Kadınların dini ve aklı nakıstır, bu da hadis. Bunlar hepsi Kütüb-i Sitte'de var, hatta o da var en sondakisi. Neler neler. Böyle olunca yani kadını döv. Kadın gidip şikayet edemezsin.
Ve bu arada yani korkunç şeyler var. Türkiye'de büyük bir ihtimalle alabildiğine fazla insest var. Yani çünkü böylesine şiddetin olduğu, cehaletin olduğu, münafıklığın ikiyüzlü olduğunu ve toplumun kendisini reaya olarak gördüğü aşağılık bir karakterin egemen olduğu, çoğunluk belki de çoğunluk olduğu bir toplumda her pislik çok fazla vardır. Sadece açığa çıkarılmamıştır. Yani Suudi Arabistan'da mesela o gül insanlık. Böyle şey yoktur, pedofili yoktur, tecavüz yoktur kadına. Kadınlar dövülmez çünkü mahkemelere gitme şeyi çok azdır. İstatistiklere bakarsanız Suudi Arabistan, İran, Afganistan, oh maşallah bunlar cennet gibi ülkeler kadınlar için. Halbuki korkunç cehennemler. İnsanlar cehennemi yaşıyor orada. Ama şimdi bunlar biz aldatıldık diyor. Tayyip Erdoğan aldatıldı diyor. Kim yazmış bunu? Bu yeni gündem şeyle ifsat projesi diyor. Bütün dertleri o. Kadına zulmedememek. Kadını köleleştirememek. Bak düşün ya, ellerine imkan geçtiği vakit kadını baştan aşağı kapkara bir çuval içine diri diri gömüyorlar. Ödül sonra ne onların giysilerinden? Yo yo yo, bu farklı. Yüzünü kapadın mı öldürdün onu. Kimliğini öldürüyorsun. Sosyal hayatını şey diyorsun ve o kadının şikayet etme özgürlüğü bile kalmıyor. Ne özgüveni ne özgürlüğü, kimliği yok. Hatta bir adam küçük çocuklarla 8-9 yaşında veya 9, 10, 15 yaşında çocuklarla, kız çocuklarıyla, torunu yaşındaki çocuklarla dolaşabilir. Sakallı amcam yanında o çocuğu kara bir çuvala sokmuştur. Sen zannedersin karısıyla dolaşıyor. Halbuki pedofildir. Bunu da gizleyebiliyor. Kendi cinsi sapıklıklarını da gizleyebilecekleri bir olay. Bak, yani şey etme. Bunlar böyle efendim dindandır falan. Alakası yok. Öyle Allah korkusu olsa Kur'an ayetleri söylendiği vakit bunlara aman falanca hadis, falanca alim, falanca ibni falan, falanca hazret demezler. Allah'a zerre kadar saygıları yok. Kur'an'a imanları yok. Defalarca ispatladık. Dinleri şeydir, nedir? İki yüzlülük üzerine bir bina edilmiştir. Hep yalan. Yani sor, nedir? Kanıtın ne? Muhammed'in peygamber olduğuna dair ispatın ne?
Bak diyeceksin uyduruk saçma salak şeyler söyleyeceklerdir. Alakası yok, ispat değil. Ve Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu ve falanca surenin Allah'ın kelamı olduğuna dair kanıtı ne diye bu dindarlara sor, böyle çok dindar geçinenlere. Hiçbir cevapları yok. Çünkü dinleri bu kalemun gibi kendi çevrelerine uyma menfaattir. Bu adam, bu dindar insanların %99'u Hindistan'da olsa Türkiye'deki %99 Sünni, Mürit, Sersemit, Mukallit, Reaya Hindistan'da olsa Hindu olurdu. İyi bir Hindu olurdu. Amerika'da olsa iyi bir Katolik ve iyi bir Protestan olurdu. O olur. Aynı kafa. Evet, şimdi İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yazdığı çok ilginç ya. İstanbul Sözleşmesi ciddi bir oyun olduğu o zamanki meclis üyeleri tarafından dahi tam anlamıyla tekrar aldatıldık diyor. FETÖ aldattı bunu, Avrupa toplumu aldattı bunu, Esad aldattı bunu, Kürtler bunları aldattı. Sürekli aldanıyorlar. Çünkü sürekli fırıldaklar. Her bir 180 derece dönüşler aldandık, kandırıldık. Mesele kadına karşı şiddeti engelleme olan yasaldığı için dönemin yetkilileri İstanbul'a öyledir. Kadına karşı şiddeti engelleme maddelerine de baktım. Özellikle muhafazakar kesim tarafından yapılan eleştiriler haklı olmakla beraber usul şu. Kimin ne çıkarmak, İstanbul çıkarmadan önce aile huzur. O bak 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 bak. Kalkan diye birisi varmış. Şunu okuyun. Korkunç bir şey ya. İstanbul Sözleşmesi çıkarılmadan önce aile daha huzurlu ve daha güçlüydü. Utanmaz herif. Elbette daha güçlüydün. Elbette daha huzurluydun. Çünkü o kadını dilediğin gibi sövebiliyordun, dövebiliyordun. Eşek gibi çalıştırabiliyordun kendi emrinde. Öyle. Tabii daha güçlüydün, daha huzurluydun. Ama o kadın biraz cesaret buluyor bu yasadan dolayı. Gidiyor, ben boşanmak istiyorum. Boşanmaya hakkı var kadının ya. Öylesine bir cehennemde yaşamaktansa, çocukları da o cehennemde yaşatmaktansa o aile boşansın 1000 kat iyidir. Ve diğerlerine de ders olur. Bundan sonra böyle uydurup böyle zulüm üzerine bir aile kuramazsın. Şiddet üzerine aile kuramazsın. Diyor ki İstanbul Sözleşmesi çıkarmadan önce aile daha huzurlu ve daha güçlüydü. Feminizm ile İstanbul Sözleşmesi evvela kadını tanrılaştırarak aile bağlarını, kadını tanrılaştırıyor. Allah belanızı versin sizin firavunlar.
Her şeyde sizsiniz yahu. Al işte. AK Parti denilen AKP çetesi çoğunluk erkek. Milletvekillerinin çoğunluğu erkek. Al, zenginlerinizin çoğu erkek. Din tüccarlarının hepsi erkek. Müftülerin hepsi erkek. Sihirbazların hepsi erkek. Katillerinizin çoğunluğu erkek. Al cezaevlerine bakın. Tanrılaştırarak aile bağlarını zayıflattı. Oğlum aile bağı mı var? Uf. Ne ailesi? Efendim cennet kadınların ayağı altındadır. Hadi lan. Utanmaz herif. Kadınların ayağı altında değil. Annelerin ayağı altındadır. Ama eşinse, ha sen annem değilsin. Köle gibi muamele edersin. Kız çocuğunu döversin, zulmedersin, kendi uyduruk dinini ona dayatırsın. Onu birçok insan haklarından mahrum kılarsın. Kız kardeşin mi? Birçok kız, kadın bana ulaşıyor. Korkunç cehennemde yaşıyor ya. Ben boşuna konuşmuyorum canım kardeşim ya. Yüzlerce, binlerce mesaj alıyorum insanlardan ya. Ve kadın çaresiz. Ya babası psikopat ya abisi psikopat, bir şey yapamıyor. Ayrılamıyor, ayrılsa takip ederler, yine onu rahatsız ederler. Toplum da onu kötülüyor. Korkunç cehennemler yaşayan insanlar var. Daha dün iki tanesiyle konuştum ya. Kimin ne çıkarı var da kadın şiddeti artmasına rağmen yani İstanbul Sözleşmesi'ni okuyor erkekler, kadına şiddet artıyor öyle mi? Ha diyor ki ben İstanbul Sözleşmesi'ni okudum. Kadına şiddet yapmayın diyor. Kadını dövmeyin. Kadına insanca muamele edin diyor. Ama ben yok hayvanca muamele edeceğim mi diyor. Ulan beyinsiz. Beni bağışlayın bu ifadelerimden. Bu Akit gazetesi aynı kafa. AKP'nin gerçek kafası, asıl kafası bu. Dilipan kafası bu. Bu yasa yoluyla kadınların bir kısmı, bu daha tamamı değil, yani şiddet arttı diyor, aslında çok daha fazla korkunç şiddet var. Sizi uyarıyorum bak.
Bu tekkelerde Kur'an kursu denilen Kur'an'a düşman kurslarda, çünkü Kur'an'ın verdiği mesajın tam tersi, Kur'an'a düşman, en düşman yer neresi dersen Türkiye'deki Kur'an kurslarıdır, Türkiye'deki tekkelerdir, Türkiye'deki camilerdir. Buralarda korkunç cinsi istismar vardır. Araştırın. Niye Edip, nereden biliyorsun? Şundan biliyorum. Nerede baskı, dini bir şey varsa, dini bir baskı varsa, nerede bu din uydurma bir din olduğunu %100 biliyorum. Ve iki yüzlü bir din. Biliyorsunuz, al işte FETÖ dediniz. Yıllarca onu göklere çıkardınız. Dünyanın en böyle alim, büyük alimiydi, en müttakisiydi, ağlayıp duruyordu falan. Şimdi en hain oldu ya, olan nasıl? Bu şeylerin hepsi odur. Ondan da çok daha korkunçturlar din tüccarları. Ve bunlar çocuklarınızı teslim ediyorsunuz. Bu çocukların özgüveni öldürülüyor ve bu çocuklar tamamıyla istismara müsait haldedir. Onun için kesinlikle monitör, yani 24 saat monitör olması lazım. Her odada kamera olması lazım. Çocuk kameradan bir anda eğer kaybolursa bilesiniz ki orada çocuğunuz tehlikededir. Kur'an kurslarında, tekkelerde ve öğrenci yurtlarında. Kesinlikle sahip çıkın. Edip Batı'da yok mu? Elbette de Batı'da var. Ahlaksız insanlar her yer. Buradaki en aşağılıklar da yine dindarlar oluyor. Hristiyanlar. Hristiyan şey mesela Katolik kilisesinde korkunç cinsi istismar vardı. Oğlancılık vardı. Çocuklar, erkek çocuklar daha küçük yaşta bunlar ırzlarına geçiyorlardı. Binlercesi. Ve Katolik kilisesi sürekli onları örtüyordu. Sonradan bir kısmı ortaya çıktı. Hem de korkunç boyutta. Ama yine de işin iceberg'in ucu. Buzdağının ucu. Onun için göreceksiniz. Yani eğer araştırsanız korkunç ve onun için toplumun halini görüyorsunuz. Yani her 5 kişiden birisi sokakta şeyin ruh hastasıdır. Ruh hastası diyorum, özür dilerim, yani psikolojik şeyleri vardır. Çocukluktan gelen travmalar vardır. En azından 5 kişi. Klinik vakadır. Herhangi böyle normal bir şey değil. Yani herkesten normal olarak bazı sıkıntılar olur psikolojik, yani mükemmel insan yok. Ama klinik derecede zedelenmiştir. En az 5 kişiden biri Türkiye'de. Korkunç, biliyorum ya, insanlarla haberleşiyorum falan.
İstanbul Sözleşmesi'ni iptal edilmesi Cumhurbaşkanı'nın yanında olma gerektiğini belirten. Okey. Şunu merak edip okursunuz. Ben vaktim yok. Yani fazla uzatmayayım. Sayın Cumhurbaşkanı destek olunmalıdır diyor. Hatta bir yerde şey diyordu. Cumhurbaşkanı bunu okurken anlamadı diyor. <laughs> Kimin ne çıkarı var? Bir saniye. Ne yanlış bir... Ha, bak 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 bak. Cumhurbaşkanı hukukçu olmaması sebebiyle diyor. Cumhurbaşkanı hukukçu olmaması sebebiyle onu zamanında yanlış yönlendiren STK Danışman Komisyonu da payı unutulmamalıdır. Bugün bütün suç sadece Cumhurbaşkanıymış gibi ona saldırmak değil, ona bu sözleşmeyi iptal etmesi için destek olmak gereken gündür. Bu adam tanrıları olduğu için eleştiremiyorlar. O İstanbul Sözleşmesi'ni liderlik yapan bu adamdı değil mi? <laughs> Hatırlıyor musunuz? 2012 yılında bütün dünya böyle günlerce öyle bir anlık, hani bir anda kandırıldı, nasıl olur? Bu adam böyle konferans düzenliyor, dünyaya liderlik yapıyor bu konuda. Bunu anlayamadı. Öyle hukukçu olmana gerek yok ki. Bu adam her şeye karar veriyor. Hukuk konusunda da kararlar veriyor. Hakimler atıyor atıyor. YÖK Yönetim Kurulu başkanları falan filan atayan adam. Anlamıyorsa, kafası basmıyorsa, bu İstanbul Sözleşmesi'ni bile anlayacak kadar beyin yoksa bu adam, niye Cumhurbaşkanı olmasını destekliyorsunuz? Ama onu eleştiremiyor ya. Onu eleştiremiyor. Yok, o diyor kandırıldı. <laughs> Bak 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 bak. Cumhurbaşkanı yine kandırıldı. Aldatıldı. Aldatıldı. Kadınlar tarafından aldatıldı. Uf. Ya neyse ama bitecek bu. Bunlar büyük bir ihtimalle 19. yılı birbirlerine girecekler. Çünkü yemleri azaldı ve iştahları hala alabildiğine abartılı şekilde var. Bitirdiler maalesef Türkiye'yi. İnşallah gelecek iktidar farklı olur. Ama o da biraz zor. Kendimizi değiştirmemiz lazım. Bu konuda gayret sarf etmemiz lazım. Çalıştay devam ediyor. Her ayda bir, her ayın ilk pazar günü panel olarak görüşüyoruz. Hayırlısı. Selam ve sevgiyle.